Selam, YKS günlüğüm 3'e hoş gelmiş bulunmaktasınız. Bugün 1 Eylül Salı. Şimdi babamla bir yere gidiyoruz ve babam şu an beni her an <laughs> boğazlayabilir. Çünkü hem bu videoyu ikinci kere çekiyorum hem de önce yola çıktık. Sonra dedim ki baba dedim ben dedim bir şey unuttum dedim. Babam dedi ki ne unuttum? Baba dedim kahvemi unuttum. <laughs> Dönelim dedim. Babam dedi ki tamam dedi dönelim dedi ama mutlu musun?
Hayır değilim.
<laughs> Hayır. Neyse işte şimdi ben kütüphaneye gidiyorum. Kitaplarım olsun busun bir şeyimi aldım. Bizim evin yakınlarında bir yerde kütüphane var. Babam bırakacak beni. Orada ders çalışacağım. Zaten orada çok çekemem. Yani orayı falan gösteririm falan ama çok konuşamam biliyorsunuz. Eve gelince falan anlatırım. Çekebildiğim kadar. Canlarım şimdi saatlerimiz 8'e geliyor. Şöyle göstereyim. Annemlerle oturmaya bir şeye geldik. El sallayacaksınız mı? Sallayın hadi.
Merhaba.
Merhaba. Annemlerin az önce bir tane fotoğrafını attım Instagram'a. Ondan sonra işte böyle çok tatlı şeyler falan yazmışsınız. Çok tatlılar falan filan diye. Annem diyor ki Mehmet Ali diyor senle diyor YouTube açalım mı diyor. Biz sizi çok seviliyoruz diyor.
Dersiye rakip olalım.
<laughs> Dersi rakip bir tane. Neyse şimdi ben eve gidince açarım kamerayı. Öyle eve gideceğim ben. Geldim ben eve. Heh. Gelmeyeceğim mi sandınız? Şimdi bugün neden salı, neden pazartesi değil? Çünkü bugün 1 Eylül. Ve ben Eylül'ü severim. Yani Eylül deyince de aklıma direkt okul açılması, okul, okul, okul geliyor yani. Ve kızım artık senin bir okulun yok, sen mezun oldun, sen liseyi bitirdin. Gidemedin de üniversiteye ama olsun en azından bitirdin falan. Şimdi size bir şeyler konuşacağım. Siz bana inanılmaz fazla sormuşsunuz. Ben de size o yüzden konuşma gereği hissettim. Dershaneye gidecek misin? Özel ders alacak mısın? Ne yapacaksın? Dershane, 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 dershane falan filan. Çok fazla sordunuz bana. Şimdi benim yakın zamanda aklımda dershaneye gitmek gibi bir şey yok. Çünkü pandemiden dolayı dershanelerin online derse geçmesinden inanılmaz korkuyorum. Yani Bir anda gelip de derlerse ki online derse geçtik ve ben o kadar para vermiş ve online ders alıyor olursam gerçekten inanılmaz üzülürüm. Bir de bana inanılmaz şey sormuşsunuz. Özellikle önceki iki konuda nasıl kızım sen test çözüyorsun, çözüyorsun, çözüyorsun falan ama çözemediğin soruları ne yapıyorsun? Kütüphanede çalıştığım soruların, çözdüğüm bir sürü bir sürü testin ki 8 saat falan kütüphanede kaldım. Yani bayağı bir ders çalıştım, güzel ders çalıştım. Şimdi o soruları ne yapıyorum onu açıklayacağım size. Size bir uygulama önereceğim. Bundan size eğer izlediyseniz, yani bayağı eskiden beridir takipçimseniz daha önce de bahsetmiştim. Çözemediğim soruları evdeyken, bir dershanem yokken, bir okulum yokken ki yok. Yanımda sorularımı çözebileceğim bir arkadaşım yokken ki yok. Ben Kunduz'u kullanıyorum. Bence işinde ve bu sektörde en iyi uygulama Kunduz gerçekten. Şöyle biraz bahsedeyim size. Zaten duymayanınız yoktur çok büyük ihtimalle. Gene de biraz üstünkörü bahsetmek istiyorum. Mesela bugün çözdüğüm testler arasında şu soru gözüme çarptı. Bunu çözememişim. Şimdi hemen buradan telefonumda zaten benim indirili Kunduz uygulamasına giriyoruz. Sonrasında bakın bu aşağıda artı diye bir bölüm var. Buraya girdik. Çözemediğimiz sorunun fotoğrafını şakladanak çekiyoruz. Sonra fotoğrafımızı şöyle kırpıyoruz. Başka sorular da varsa hocaya kolaylık olsun, hangi soru olduğu anlaşılsın falan filan diye. Buradan tamam diyoruz. İlerliyoruz. Fotoğraf yükleniyor zaten. Ondan sonra ders belirle. Matematik benim dersim. Cevap anahtarında isterseniz girebiliyorsunuz. Bilmiyorsanız cevabı bilinmiyoru seçebilirsiniz. Yorumumuz da isteğe bağlı. Özellikle sormak istediğiniz bir yer falan varsa buraya yazabilirsiniz. Mesela şu sorunun 3. öncülü falan filan gibisinden açıklama yapabilirsiniz. Son olarak tek yapmamız gereken göndere basmak ve sorumuz gönderildi. En yakın zamanda cevaplanacak. Sorumun çözümü geldi elime ve süre tuttum. Tam 6 dakikada çözdüler ve bakın ne kadar detaylı çözdüklerine, yani her türlü anlıyorsunuz. Anlamadığınız zaman da aşağıdan böyle anlamadığın şeyleri falan soruyorsunuz. Öyle işte çözemediğim soruları da böyle şey yapıyorum. Sizin merakınızı da gidermiş oldum. Şimdi bu çözemediğim sorulara bakacağım. Yani bugün çözemediğim soruların cevaplarını öğreneceğim. Ondan sonra yatacağım. Yarın görüşürüz. Günaydın, diğer gündeyiz. Günaydın dediğimde saat kaç, neye günaydın artık? 2 Eylül çarşamba günü. Şimdi babamla şeye gidiyoruz. Dün ben size dershane mersane bir şeyler bahsettim ya. Sonra bir tane arkadaşımla konuştum dershane konusu. O da dedi ki dershaneler dedi şey veriyorlar dedi. Online eğitime geçtiğin zaman dedi hani paranızın bir kısmı iade dediler dedi. Ben de dedim ki böyle bir şey gerçekten dediler mi? Gidelim konuşalım dedik. Ne kaybederiz? Şimdi babamla konuşmaya gidiyoruz. İşte şey soracağız. İşte işleri nasıl falan, online'a geçerlerse paramızı geri alabilecek miyiz en azından online kısmını falan, öyle şeyleri konuşacağız. Ben size zaten gene haber veririm. Kitap alacağım. Hiç kitabım yokmuşçasına.
Az önce cidden 500 tane kitabım yokmuş gibi gittim yeni kitap aldım falan, neyse. Şurada duruyorlar, eve gidince size kitapları gösteririm. Bir de dershaneyle konuştuk. İşte işleri falan öğrendik. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz falan sorduk. Mezun kabul sınavı gibi bir şey yapıyorlarmış. Ona gireceğim. Ne zaman gireceğimi bilmiyorum. Siz bizi arayın dedilerse sınıf oluşturabilsek, bulabilsek falan. Öyle onu şey edeceğim. Onu da size haberdar ederim zaten. Bir de babamla oturup konuşmamız lazım. İşte gideceğim mi, kalacağım mı, ne yapacağım falan. Ben size anlatırım karar verince. Kitaplarım da ben eve kaçıyoruz. Şimdi ben size akşam kamerayı açıp konuşacağım. Canlarım, geldim eve. Şimdi kahvemi aldım, kitabımı aldım. Geometri çözmeyi düşünüyorum. Bugün biraz böyle boş bir gündü ama kendimi iyi hissettiğim bir gün değildi fazla. Gene de elimden geldiği kadar şimdi çalışacağım ama gene de böyle nispeten boş bir gündü yani, anladınız siz demeye çalıştığımı. Bir de galiba size bir tane de Study With Me videosu çekeceğim. İşte öyle, çok da konuşasım gelmiyor biraz şeyim. Bu arada dershane ile ilgili konuştuk. Kararsızdık. Kararsızlıklarımız devam ediyor. Yani asla böyle bir aydınlanma falan yaşamadık. Keşke yaşasaydık ama hala aynı düşündüklerimizi düşünüyoruz. Yani bizi böyle çok etkileyecek şeylerden bahsetmediler. Neyse işte öyle. Modum ders çalışmaya devam ettikçe kötüleşti ve yaklaşık 1,5 saattir falan ders çalışıyorum. Sabah da biraz bakmıştım. Yani bugün 2 saatlik falan bir şeyle kapatacağım gün. Çünkü gerçekten hani biraz daha masa başında olursam delireceğim. Uyumak istiyorum. Uyuyacağım. Yarın sabah erken kalkacağım. Günaydın. Biraz erken kalkacağım dedim ya, bayağı bir erken kalktım. Şimdi annemi okula bırakacağız. Annemin okulu var. Ondan sonra beni kütüphaneye bırakacağız falan. Ailecek çıktık şimdi dışarı, arabaya doğru gidiyoruz. Babamın ise hiçbir işi yok ama tamamen karısını ve kızını <laughs> yolda bırakacak. Mutlu musun?
Mutluyum şu anda.
Mutluymuş. İyi, ne güzel. Allah mutluluk versin. Amin. Teşekkürler. İyi günler. Görüşürüz. Bay bay. Bilirsiniz İslam'ın 5 şartı, benim de bir tek şartım var. Ders çalışırken kahve içmek. O yüzden sürekli yanıma ve hayvan ölüsü gibi termos. Babam oradan bana izliyor ha. <laughs> Annem de geliyor, size annemi çekeyim. Merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugünkü kombinlerinizi nereden aldınız mesela acaba?
Neyimi?
Kombinlerini nereden aldın bugün?
Kombinlerimi <clears throat> Converse'ler kemer altından.
Evet, Converse'ler nereden mesela? Ha, çakma.
Şirin yerden.
Ha, çok güzelmiş tulumun.
Hı hı. Bu kız kardeşimden çarptığım bir çanta.
Kız kardeşten çarpmışız çantayı.
Ondan sonra şapka nereden de?
Tamam hadi okuluna geç kalıyoruz.
Kemer altından.
<laughs>
Hadi.
Gidiyor gönlümün efendisi. Hop geldim şimdi kütüphaneye. Buraları dublajlıyorum bilmiş olduğunuz üzere. MacBook gösteriyorum burada, o kadar para verdik, gösterelim. Şimdi burada çözeceklerim paragrafın şifresi, tyt coğrafya, tyt kimya, tyt kimyanın atom ve yapısı Aydın Yayınları olması lazım. Bir de kafa denginin matematik ve geometri soru bankalarını şey etmişim. Konuşamadım.
Şimdi saat 6.30 oldu ve babam geldi aldı beni, eve doğru gidiyoruz artık. Size yaptıklarımı göstereyim şimdi. Zaten dublajlayacağım oraları çünkü orada konuşamadığım için sadece böyle bir üstünkörü çektim. Şimdi göstereyim.
Şimdi de yaptıklarım. Bunları yapmışım ki karalıyorum. Karalamayı da beceremiyorum görmüş olduğunuz gibi. Bunlar böyle oh ne güzel çözmüşüm. Bu kızım baban da mı senin soru çözüyordu falan. Bakın siz böyle güzel matematik çözen bir insan gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü ben çözüyorum sadece o kadar güzel. Ay konuşurken yoruldum. Heh. Bakın şimdi bu geometri. Geometriden böyle çözmüşüm, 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 çözmüşüm. En sonunda size kaç test çözdüm de 5 test çözmüşüm. Ha, yazmışım da buraya siz görün diye. İşte güzel YouTuber. Bu da Aydın Yayınları'ndan atom çözeceğim demiştim. İşte onları çözmüşüm. Kaç test vardı bunda? 10, 10 bilmiyorum kaç test. Bakayım 8 testmiş. Şimdi öğrendim ben de. <laughs> 8 test çözüldü. Burada da böyle kimya özeti gibi bir şey çıkarttım. Zaten bildiğim şeylerden ama öylesine yazdım. Bu da paragraf. 20 soru paragraf çözdüm. Yanıt paragrafı metodu vardı. Onu bitirdim gibi bir şey. Bitirmemişim ama bitirmiş de olabilirim. Ha, bu da ben. Ah, tipe bakın Allah aşkına. Ders çalışırken böyle tipim kayıyor. Burada bacaklarımı sallıyorum. O seksi bacaklar falan ne güzel. <laughs> Allah'ım dublaj çok kötü bir şey ya. Bu da Kafa Denkli'nin tyt Matematik Soru Bankası. Bunu da böyle ne güzel çözmüşüm. Of kızım vallahi hepsi boş boş, görüyorsunuz mu boş soruları? 6 test çözmüşüm bundan da. Tyt coğrafyaya geçmişim.
TYT Coğrafya'dan da ilk bölümü bitirmişim. Bu yeni aldığım kitap. Geçen kitap aldım demiştim ya, onlardan bir tanesi. Böyle önce konu anlatımı var, sonra testleri var. Testlerini de çözdüm. İkinci bölümünü orada bıraktım.
Aha, çok iyi dublaj yapmadım. Harika dublaj bence. Şimdi eve gidiyorum. Evde artık daha fazla çalışmayacağım. Çünkü gerçekten 8 saattir ders çalışıyorum ve yaptıklarımı gördünüz. Bayağı da bir şey çözdüm. Yarın açarım kamerayı. Yarın da evde mi çalışırım? İşte tekrar gelir miyim bilmiyorum ama sabah erken kalkacağım. Erkenden çalışmaya başlayacağım. Bakın arabada kapattım videoyu. Gene arabada açtım. Bize böyle bir iyiyiz işte falan. Şimdi bakın bugün videonun son günü 5 Eylül Cumartesi, saatlerimiz de 10'a 7 var. Şimdi ben gene kütüphaneye gidiyorum, çok şaşırmayacağınız üzere. Ondan sonra kütüphaneden çıkacağım. Arkadaşlarımla falan buluşacağım. Selin Sıla belki hatırlıyorsunuzdur okul vloglarımı falan izliyorsanız. Onlarla da bir şeyler çekeriz zaten ama kütüphanede bildiğiniz gibi konuşamadığım için hiçbir şey çekmiyorum. Sadece şeyleri dublajlayabilirim. Hatta şimdi size yaptıklarımı ve yapacaklarımı ve onları dublajlayayım.
Hop gene dublaj, deneme deneme. Burada gene bacaklarımı görüyorsun. Niye bacaklarımı çektiysem. Aha burası kütüphane. Ben çok erken geldiğim için ilk gelenlerden falan oluyorum. Burada çantamı boşaltmaya çalışıyorum ama boşaltamıyorum. <laughs> Burada bir savaş veriyorum. Bunlar da çözeceklerim. Gene kimya, bu sefer periyodik sistem, gene TYT matematik ve geometri, coğrafya ve paragraf soruları. Bu da bitmiş halleri şimdi testlerim. Geometriyi çözmüşüm böyle. İkizkenar üçgene kadar biraz test çözmüşüm. Sonra burada böyle özetin devamını çıkarmışım. Periyodik sistemde burada 11 tane test vardı. Onları çözdüm. Bayağı da güzel çözdüm bunu. Sonra burada çarpanlarda kalmıştım. 4 test falan çözmüş olmam lazım. TYT matematikten de o kadar.
Aha evet, bunları yaptım, yapmışım. Bakın edit dünyanın en iyi şeyi değil mi? Daha yapmadan size yaptığım şeyleri gösterdim falan. Gerçekten teknoloji gelişmiş. Şimdi işte aynen ben Selinlerin yanına falan gittiğimde açayım kamerayı.
Ne ki? Ay bakayım, ben de bakacağım.
Kanka.
Ben de bakacağım.
Çok kötü.
Ya ben çok pis susam. Ne bileyim ne, onu sen sürdün orada dudağına.
Kanka ben bunu çantamda tutuyorum. Sürmüyorum ki hiç bunu ben.
Kanka daha demin sen hangi ruju sürdün?
Başka ruj sürdüm ben.
Dişinden çıkmıştın.
Ya kanka ya beni çok utandırıyorsun.
Sürmedim
<laughs> Dur. Dişine. Gerizekalı. Dur.
Ne? Oldu oldu.
Oldu.
Tamam şimdi alabilirim.
Şimdi açabilirsin artık.
Ver kankam açayım kamerayı.
Şimdi dur. Ay beceremedim. Kanka havuz arkamı alamıyorum. O zaman da ışık çirkin çıkıyor.
Tam sabah falan çekeriz ya da ne bileyim.
Hayır. Tövbe. Şimdi çekeceğim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Tövbe yarabbim ya.
Sılalar izin verirlerse artık video çekeceğim. Kanka bak yavaş konuşuyorum. Böyle de konuşamadım şimdi, gördün mü? Aa,
Çocuk havuzu mu?
Ya.
baksana arkadan çıkıyor mal gibi.
Şu çocuk havuzu.
Şimdi öğleden sonra sadece orada takılıyorlar.
Oha.
Ne bileyim kanka. Hayır, öğleden sonra değil.
Ya bir dakika bir susun, bir şey çekeceğim. Tamam. Bir dakika vallahi 20 saniye. Şimdi geldim. Sıla burada el salla kankam. Oo Selin sen de el salla kankam. Merhaba merhaba, tamam. Şimdi işte öyle, tamam, bay bay. Güzelliğine bakar mısınız? Benim böyle güzel aynam olacak. Ben bütün videolarına böyle çekerim. Buradan böyle konuşur konuşur çekerim. Neyse şimdi biz kızlarla bakkala çakkala bir şeyler almaya, akşam için hazırlık yapmaya gideceğiz. Yemek falan bir şeyler. Kanka bak, daha iyisi yapılana kadar en iyisi bu. Çok iyi değil mi?
Evet, çok iyi.
<laughs> Videonun sonu. Hepinizi çok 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 seviyorum, biliyorsunuz zaten. Videoya like atıp yorum atıp Instagram adresimi takip etmek isterseniz çok mutlu olurum. İnanılmaz mutlu olurum. Diğer videoda görüşürüz.